Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde matematik konularımızdan olan doğal sayılarla çarpma işlemine giriş yapıyoruz. Çarpma işlemi nedir? Nasıl yapabiliriz? Bunları konuşacağız sevgili çocuklar. Öncelikle çarpma işlemi nedir? Bunu tanıyalım. Toplananları aynı olan toplama işlemlerini kısa yoldan çözmeye denir. Yani kısa yoldan çözüyorsak aslında çarpma işlemi bizlere bir kolaylık sağlar sevgili çocuklar. Ama şartımız ne? Toplananlar aynı olacak. Yani topladığımız sayılar kaça kadar toplarsak hepsi aynı olacak sevgili çocuklar. Tek farkı çarpma işleminde buna dikkat etmemiz. Mesela bakın 8 dilim pizzam var örneğimde ve bundan 3 tane var. Yani toplamda benim 3 tane pizzam var ve her pizzamda da 8 tane dilimim var. O zaman 3 tane pizzamda kaç tane dilimim olur sevgili çocuklar? Bunun için ne yaparım ben? 8 artı 8 artı 8 çünkü 3 tane pizzam var. Toplamda da kaç dilimim varmış? 8, 8, 8 eşittir 24 dilim pizzam vardır deriz sevgili çocuklar. Ama bu pizzalar daha fazla olsaydı, mesela 20 tane pizza olsaydı hepsi 8'er dilimden, tek tek saymak zor olmaz mıydı? Evet olurdu. İşte çarpma işlemi bize bu konuda yardımcı olacak sevgili çocuklar. Veya tabaklarda 4'er tane çileğim var. Toplam kaç tane çileğim vardır? Bulmak için ne yaparım? 4 artı 4 artı 4 eşittir 12 tane çileğim vardır derim sevgili çocuklar. Veya 6'şer tane ikili kalemim var. Bunları toplarsam da 6 artı 6 toplamda kaç kalemim vardır? 12 tane kalemim vardır derim sevgili çocuklar. Fark ettiyseniz sevgili çocuklar, az önceki örneklerde tüm sayılarımız, toplananlarımız aynıydı. İşte biz burada çarpma işlemi yaparak kolay yoldan da sonuca ulaşabiliyoruz. Nasıl yapacağız bunu? Az önceki örneğimizde 8 artı 8 artı 8'den 24 dilim pizzamız vardır demiştik sevgili çocuklar. Yani 8'den kaç tane var? 3 tane var. İşte biz burada 8 artı 8 artı 8 yazmak yerine ne yapıyoruz? 8 çarpı 3 yapıyoruz. Çarpma işleminin sembolü çarpıydı sevgili çocuklar. Gördüğünüz gibi x işareti ve 8 çarpı 3 bizim için ne demek oluyor? Yani 8'den 3 tane var. 8'den 3 tanesini topla demek oluyor. 8 çarpı 3'ün sonucu da ne olacaktır sevgili çocuklar? Tabii ki de yine 24 olacaktır.
İşte bunları yapabilmek için bizim çarpım tablosunu ezberlememiz gerekli sevgili çocuklar. Yani zihinden kolayca bu sonuçları bulabilmek için çarpım tablosunu ezberlememiz gerekli. Veya diğer örneğimizde ne demiştik? 4 artı 4 artı 4'ten 12 tane çileğim var demiştik. Ne yapacağım? Çarpma işlemine çevirirsem 4 çarpı 3 yapacağım. Yani 4'ten 3 tane var diyeceğim. 3 tabağımda 4'er tane çilek var demiş olacağım sevgili çocuklar. 4 çarpı 3 de nedir? Tabii ki de 12'dir. Veya kalem örneğimizde de olduğu gibi 6 artı 6 yazmak yerine 6 çarpı 2 de yazabiliriz. Ne demek bu? 6'dan 2 tane var demek. Yani 6 çarpı 2'den de 12 tane kalemim var demiş oluyoruz sevgili çocuklar. Fark ettiyseniz hem 4 çarpı 3'ün sonucu 12 hem de 6 çarpı 2'nin sonucu 12 sevgili çocuklar. Çarpım tablosunda bu şekilde benzerliklere karşılaşacaksınız. Ne demiştik? Çarpma işlemimizin sembolü çarpı işareti ya da x işareti ya da ne demek isterseniz sevgili çocuklar, işte bu işarettir. Bunu söyleniş tarzları vardır. Biz çarpma işlemlerini yaparken 3 çarpı 4 diyebiliriz, 3 kere 4 diyebiliriz veya 3'ün 4 katı diyebiliriz sevgili çocuklar veya 3 tane 4 diyebiliriz. Hangisini söylerseniz söyleyin sonuç aynı çıkacaktır ve hepsi de doğru bir söyleyiştir sevgili çocuklar. Bu da aklımızda bulunsun. Mesela kaç tane 2 yan yana var ilk örneğimizde? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 2'yi yan yana toplamak istiyorum. Hepsinin toplananları aynı mı? Evet, hepsinde 2'yi topluyorum. Eşittir. Ne diyebilirim ben buna? 2 çarpı 6. Yani 2'den 6 tane var. 2'nin 6 katı. 2 kere 6. 2 çarpı 6 diyebilirim sevgili çocuklar. Veya diğer örneğimizde 1, 2, 3, 4. 4 tane 5'i yan yana toplamışız. Ne diyebiliriz? 5 çarpı 4 veya 5 tane 4 tane var diyebiliriz sevgili çocuklar. İki türlüsü de doğru bir gösterim olacaktır. Evet sevgili çocuklar, şimdiye kadar yaptığımız örneklerde çarpım tablosundan bahsettik. Çarpım tablosu bizler için hem kolaylık sağlayacak hem de zihinden çok hızlı bir şekilde işlemlerimizi yapmamızı sağlayacak sevgili çocuklar. Çarpım tablosunda birler, ikiler, üçler, dörtler, beşler, altılar, yediler, sekizler, dokuzlar, onlar sonsuza kadar ilerleyen bir çarpım tablosu vardır. Ama biz bugün kaçlara kadar öğreneceğiz? Biz bugün 5'lere kadar olan çarpım tablosunu öğreneceğiz sevgili çocuklar. Sizden isteğim de bu çarpım tablosundaki birler, ikiler, üçler, dörtler, beşleri Görebileceğiniz bir kağıda yazıp onu yine ya elinizde ya da görebileceğiniz bir yere asarak bunu sürekli tekrar ederek ezberlemeniz. Çünkü ezberlerseniz işleriniz hem kolaylaşacaktır hem de zihinden çok hızlı bir şekilde çarpım işlemlerini yapabileceksiniz. Veya şunu da yapabilirsiniz. Kağıtlara tek tek bu çarpma işlemlerini yazıp o şekilde çeke çeke ezberleyebilirsiniz sevgili çocuklar. Bir yüzüne işlemi yazarsınız, diğer yüzüne de sonucu yazarsınız. Bu şekilde de pratik yapabilirsiniz. Birler çarpım tablosuna gelecek olursak, fark ettiyseniz 1 ile hangi sayıyı çarparsak sonucumuz o sayı çıkıyor sevgili çocuklar. Bunun nedeni de 1 ile hangi sayıyı çarparsanız çarpın, çarpım tablosunda her sayının 1 ile çarpımı o sayının kendisidir sevgili çocuklar. 1 ile 100'ü çarpsanız da sonuç 100'dür. 1 ile 9'u çarpsanız da sonuç 9'dur. Yani 1 ile hangi sayıyı çarparsanız çarpın yine sonuç o sayının kendisi olur sevgili çocuklar. İkiler çarpım tablosuna geldiğimizde 2'den 10'a kadar gördüğünüz gibi bu şekilde bir sıralama var. 2 kere 1 yine 2, 1 ile çarpıldığı için 2 kere 2 4, 2 kere 3 6 diye 2 kere 10 20 şeklinde bitiyor sevgili çocuklar. Bunu ezberleyeceksiniz. Yine dediğimiz gibi yazabilirsiniz. Üçler çarpım tablosu bu şekilde. Dörtler çarpım tablosu yine 10'a kadar böyle. Ve son olarak beşler çarpım tablosu. Zaten sizin ihtiyacınız olan şu anda 5'lere kadar çarpım tablosunu ezberlemek sevgili çocuklar. Yani 5 çarpı 10 50'de bitiriyoruz çarpma işlemlerimizi. Bir de sevgili çocuklar bir sayının 0 ile çarpımı vardı. Burada da sonuç her zaman ne çıkar? 0 çıkar sevgili çocuklar. Çarpma işlemlerinde hangi sayıyla olursa olsun 0'ı çarptığınızda sonuç her zaman 0 çıkar. Bakın 4 çarpı 0 0'dır. 9 çarpı 0 0'dır. 15 çarpı 0 yine 0'dır. 58 çarpı 0 yine 0'dır. Hangi sayıyı yazarsanız yazın 0 ile çarptığınız zaman sonuç her zaman 0 olur sevgili çocuklar. Bu kuralı da unutmayalım. Mesela burada örneklerimiz var. 5 çarpı 7 kaçtır? Bunu çarpma tablosunu ezberlediğinizde hızlı bir şekilde hemen 35 cevabını verebilirsiniz sevgili çocuklar. Veya çok uzun uzun 7 tane 5'i yan yana yazıp toplayabilirsiniz. Ama bu çok zaman alır. Bu yüzden çarpım tablosunu ezberlemek size zamandan kazandırır sevgili çocuklar. Burada da sizlere bir sorum var. 4 katlı bir otelin her katında 7 oda vardır. Buna göre bu otelde kaç oda vardır? Bunun da sonucunu yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum sevgili çocuklar.
Bu şekilde doğal sayılarla çarpma işlemi konumuzu tamamlamış olduk. Sizlerden isteğim 5'lere kadar çarpım tablosunu ezberlemeniz, soru ve etkinliklerle de konularımızı pekiştirmeniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.